Sanat Kadın Kooperatifi'nin kurucu üyeleri, değerli misafirlerimiz, sevgili İzmitliler. Üretici ve yaratıcı 7 kadının bir araya gelerek kurmuş oldukları Sürdürülebilir Sanat Kadın Kooperatifi açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. İzmit Belediyesi olarak kadına ve kadınların sosyoekonomik hayata katılmasına her zaman öncelik veriyoruz. Bu kapsamda birçok güzel projeye imza attık ve atmaya devam ediyoruz. Bulunduğumuz bu sokakta yer alan tarihi konağımızda da çok güzel projelere imza atılacağına inanıyoruz. Sözlerimi çok uzatmadan konuşmalarını yapmak üzere Akçakoca Mahalle Muhtarımız Sayın Mehmet Şahin'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli başkanım, çok değerli misafirler, Akçakoca'mızdan olan değerli mahalle sakinlerim. Akçakoca Mahallesi biliyorsunuz, bunu her konuşmamızda dile getiriyoruz. Başkanımız zaten bunu her zaman anlatıyor. Tarihi bir mahalle olmaktan bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Öylesine güzel tarihi bir mahallede, tarihi bir sokakta, inanın bu tarihi sokağımız bilhassa hastanelerde görürsünüz duvarlarda bütün bizim fotoğraflarımız vardır, sokaklarımızın. Fatma Başkanımız da sağ olsun böylesine güzel metruk halinde olup sonradan bu hale getirilmiş binalarımızda böylesine güzel açılışları yaptığı zaman ben bir mahalle sakini olarak, muhtarlık değil, bir mahalle sakini olarak kendimi görüyor, mutluluğunu yaşıyorum. Ben bu konuda bize bu konularda bir yardımcı olduğu için, böylesine güzel yerlere bizi sahiplendirdiği için Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yalnız gönül istiyor ki böylesine güzel, böylesine güzel toplumlar içinde yapmış olduğumuz açılışlarımızın inşallah sizler tarafından yine arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza muhabbetini yaparak buraya gelip tekrar burada böylesine güzel yerimizi ilerletmek istiyoruz. İnşallah bundan sonraki diğerlerimizde de Sayın Başkanım daha çeşitli açılışlar yapar. Bunun mutluluğunu hep birlikte yaşarız. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü başkanımızın muhakkak programları vardır. Tekrar teşekkür ediyorum. Mahallemize, şahsıma inşallah hayırlı olur. Başkanım sağ olun.
Değerli muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz ve yeni binamızdaki ilk serginin sahibi olan Kahraman Şirin'in konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla.
Hoş geldiniz, selamlar. Kadınlara yönelik baskı ve şiddetin arttığı böylesi bir dönemde kadınların bir araya gelmesi oldukça önemli. Bu güzel oluşuma öncülük eden <coughs> Naciye Hanım'a, İzmit Belediyesi'ne ve Belediye Başkanı Fatma Hürriyet Kaplan'a teşekkür ederim.
Şimdi Sürdürülebilir Sanat Kadın Kooperatifimizin değerli başkanı Sayın Naciye Özdemir'i mikrofona davet ediyorum.
Sayın İzmit Belediye Başkanım, değerli misafirlerimiz, Sürdürülebilir Sanat Kadın Kooperatifi SUSAKA'nın açılışına hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sanatla harekete geç sloganıyla yola çıktığımız bu kooperatifi 7 kadın arkadaşımızla kurup şu an 17 kadınla devam ediyoruz. Ve tahminim 1-2 ay sonra daha fazla sanatçı ve kadınla birlikte devam edeceğiz. Estetik dokunuşlarla, ileri dönüşüm projeleriyle kültür sanat alanında topluma fayda sağlayan atölyeler, eğitim programları, seminerler gerçekleştirerek öncelikle kadın ve gençlerin sosyoekonomik hayata katkılarını destekleyeceğiz. Bu sayede 15 günde bir bir sanatçımıza bu evimizde sergi açmak ve söyleşilerini yapmak istiyoruz. İzmit kültürüne ve tarihine de vurgu yaparak burayı da canlandırmak da bizim görevlerimizin arasında. Ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Onun için bizi destekleyen öncelikle Fatma Kaplan Hürriyet İzmit Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize burada çok kıymetli bir yer vererek bu tarihi koridorda kimsenin kolay kolay ulaşamayacağı bir yerde bu kadınların olması muhteşem bir şey. Öncelikle çok teşekkür ediyorum Fatma Başkanım size. Bizimle çok uğraşan Ceren Öker Cömert'e çok çok teşekkür ediyorum. O kadar çok nazımızı çekti ki bizim. O kadar çok koşturdu ki peşimizden. Ona da çok teşekkür ediyorum. Nikomedya Kazıları Vakfı adına Sayın Yavuz Ulugün'e çok teşekkür ediyorum. Onlar da hiç bizi yalnız bırakmadılar. Ayrıca vakıf bizim ortağımız, her zaman arkamızda ve destekçimiz. Gülener Meşrubat'tan Yağız Gülener'e çok çok teşekkür ediyoruz. Ne zaman telefon açsak koşarak hep yanımızda oldu. Hayat Başkanı Uğur Saral'a çok teşekkür ediyoruz. İl Ticaret Müdürlüğü'nden Şube Müdürü Sayın Sultan Kurbanoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. O da bütün sorularımızı anında cevaplandırdı. Ayrıca 29 Ekim Kadın Derneği'nin Başkanı Gülşen Müstecaplıoğlu'na çok teşekkürlerimi sunuyorum. En önemlisi tedarikçilerimizden yan komşumuz Nizamettin Özdemir'e teşekkür ediyorum. <laughs> Sürekli onun başındayız çünkü. Sergiyi de açılışımızı yapan Sayın Kahraman Şirin'e de çok teşekkürler ediyorum. Kahraman Bey'e de bu arada bir sertifika hazırladık. Onu da teslim etmek istiyorum. Kahraman Bey'i de buraya alayım. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bizi desteklediğiniz için. Çok sağ olun. Pardon, bir şey de bu arada gene söyleyeyim. Sanatta kadın ve erkek yoktur. Sanat sanat içindir. Biz sanatla harekete geç sloganıyla bu yola çıktık. Sanat hepimiz için. Onun için Kahraman Bey'den özellikle rica ettik. Sadece kadınlar değil, burada erkeklere de yer vereceğimiz için. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, bir fotoğraf alabilir miyiz şöyle? Evet. Buradayız. Evet, bu tarafa. Teşekkürler.
Değerli Başkanımız Sayın Naci Hanım'a çok teşekkür ediyoruz ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'i mikrofona davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli mahalle muhtarım, değerli sanatçı dostlarımız, bu güzel kooperatifimizin güzel başkan ve yöneticileri, değerli kadın arkadaşlarım, değerli beyefendiler ve sevgili konuklar. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Evet, hep birlikte güzel bir başlangıç daha yapıyoruz. Bizim çok önemsediğimiz hem bu bölgenin yıllardır hak ettiği değere kavuşması, daha ciddi bir cazibe merkezi haline gelmesi, tabii ki bunun da kullanılarak, daha fazla kullanıma açılarak ama bu kullanımı da sanatla daha değerli hale getirerek bu bölgeye özenle yatırım yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun değerli destekçilerimizin de emekleriyle, alın teriyle her geçen gün buradaki İzmit Belediyesi'nin mülkiyetinde olan ama uzun yıllardır el süremediği, kullanamadığı, bazılarının kapısından bile giremediği bu mülkleri zaman içerisinde bir bir geriye almıştık.
Uhdemize tekrar aldık ve şimdi hepsine ayrı bir fonksiyon kazandırarak ve hepsinin artık daha kullanışlı, insana hizmet eden, kadınlara, sanata, gençlere, kültüre ve bu kentin hak ettiği değere hizmet eden hizmet odakları haline getirmeye çalışıyoruz geçtiğimiz 5 yılda olduğu gibi. Ve bugün burada sizlerle birlikte Sürdürülebilir Sanat Kadın Kooperatifimizin bu amaçlarımıza da hizmet etmek gayesiyle ortaya koyduğu güzel bir kooperatifimizin açılışıyla bir arada olmaktan gerçekten bizler de mutlu ve onurluyuz. Kısa adı SUSAKO, sanatı ve sürdürülebilirliği birleştirerek toplumsal fayda sağlamayı da amaç edinen ve 7 cesur kadının hayalini gerçeğe dönüştüren kıymetli bir sanat merkezi burası. Biz de belediye olarak kadınların toplumsal hayata ve iş dünyasına katılımını desteklemek, ekonomik bağımsızlıklarını güçlendirmek ve bunun için de var gücümüzle onlara destek olmak için çeşitli projeler geliştiriyoruz. Kadın girişimciliği aslında onları desteklemek bir anlamda bizim için kenti de desteklemek anlamına geliyor. Toplumsal kalkınmayı desteklemek anlamına geliyor ve tabii ki kadın girişimciliğini desteklemek kentimizin ekonomik büyümemizi de desteklemek anlamına geldiğini biliyoruz ve kadınların iş hayatında daha aktif roller üstlenmeleri sadece o kadına değil toplumsal refahın artmasına katkı sağladığını da hepimiz pekala biliyoruz. İşte bu yüzden bu açılışı bu yolda attığımız önemli adımlardan biri olarak görüyoruz. Ve Sürdürülebilir Sanat Kadın Kooperatifi Başkanımız Sayın Naciye Özdemir'in Damarlardaki Bir Hücre sergisini 11 Mayıs 2023 yılında Nikomedya Sanat Galerimizde açmıştık. Şimdi de yine sevgili Naciye Özdemir'in aralarında yer aldığı 7 kadının bir araya gelerek kurduğu bu kooperatif Kapanca Sokak'ta burada yer alan bu binamızda hizmet verecek olması bizim için, bu bölge için İzmit'in tarihi değerlerinin daha fazla hissedilmesi ve daha fazla görünür olması için çok ama çok kıymetli. Bu girişim için sevgili Naciye Özdemir başta olmak üzere onun şahsında bütün kooperatif kurucu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Onlara destek veren değerli destekçilerimize ve bugün burada sergisiyle bizi onurlandıran değerli sanatçı dostumuza çok teşekkür ediyorum.
Ve geçtiğimiz dönemden bu yana emek verdiğimiz Nikomedia Vakfımızın değerli başkan yardımcısı Yavuz Ulugün'e bu kooperatife ne kadar destek verdiğini biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kıymetli. İnşallah bu kooperatifler büyüyecek. Daha fazla insan odaklı ve kadınların bu anlamda kendilerini ifade edebilmeleri için çok daha güçlü hale gelecek. Biz de bu konuda her zaman yanlarında dayanışma duygularımızla her zaman omuzdaş olacağız. Kadınların bu mücadelesinde her daim yanlarında olacağız. Ve burada bu kooperatifimiz çerçevesinde gerçekleştirecek atölyeler, seminerler, sergiler hem sanatın hem de kadınların güçlenmesine katkı sağlayacak hep birlikte desteklerle beraber. Öncelikle kooperatifimizin bu güzel başlangıcı nedeniyle kendilerini kutluyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yeni bir başlangıç olmasını, kadınlarımızın hayatında yeni bir başlangıç olmasını diliyorum. Ve burada üretilen her eser, her düşünce, her işbirliği toplumumuzda kalıcı bir iz bırakacak diye düşünüyorum. Başta Naciye Hanım olmak üzere bütün değerli katılımcılara, destekçilere bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Yeni kooperatifimiz ve sergimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Bu vesileyle bütün İzmitlileri ve bütün kent halkını bu sergileri ve bu güzel mekanları görmeye de davet ediyorum efendim. Bizleri de yalnız bırakmadığınız için siz değerli dostlara çok teşekkürler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Naciye Başkanımızın da talebi doğrultusunda Sürdürülebilir Sanat Kadın Kooperatifi'nin tüm ortaklarını lütfen sahneye rica ediyorum.
Güçlü kadınlarımız.
Buradayız başkanım.
Önce ortaklar.
Evet, buradayız.
Tamam, şimdi geliyoruz. Poz ver.
Tamamdır başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi açılışımızı yapmak üzere sizleri kurdele kesimine ve toplu fotoğraf çekimi için binamızın önüne doğru davet ediyoruz.
Ben de buraya geleyim ki buradan ilerleyeceğim.
Evet. Ne yapıyoruz? Şöyle çapraz olacak. Ha öyle mi? Şöyle. Aşağı mı? Böyle mi?
Başkanım sizi çapraz alacağız ki binayı
Çapraz.
Tamam peki şöyle o zaman.
O yüzden buraya alalım misafirlerimizi. Evet, şöyle şu tarafa doğru. Sizi biraz yokuşta tutacağım ama kusura bakmayın.
Şöyle.
Ceren Hanım, şöyle alalım.
Biraz daha çapraz.
Aynen.
Başkan şöyle.
Dur şöyle.
Biraz daha.
Buyurunuz, buyurun lütfen herkes alabiliriz. Bütün misafirleri alabiliriz. Buyurun, hanımefendiler, beyefendiler, buyurun sizler de. Buyurun lütfen. Yukarıdaki misafirlerimizi de davet edebilir miyiz? Arsal Bey, Elif Hanım, böyle rica edebiliriz. Yağmur Hanım. Bütün hanımefendileri, Lale Hanım buyurun. Kim? Evet, hocalarımızı buraya alabiliriz. Evet. Başka? Var mı?
Buyurun sizler de buyurun.
Ceren Hanım, herkesi davet eder misiniz böyle? Arkadaşlar buyurun. Biraz bayır aşağı olunca evet.
Bir dakika ben de geçeceğim.
Bütün kadın misafirlerimizi kurdelemizin etrafına alabilir miyiz? Lütfen.
Burcu Hanım. Geliyorum ama düşmeden.
Yavuz Başkanım buyurun. Yavuz Başkanım. Yavuz Başkanım buyurun.
Biz biraz daha yukarı.
Tabelada çıkıyor mu resimde? Şöyle.
Evet, evet.
Sen de gel.
Evet.
Dikkat edersiniz.
Drone'a mı bak? El mi sallıyor?
Evet.
Önce başkanım bir drone'a doğru bakarsanız herkes. Tamam. Şimdi buradayız. Evet. Evet başkanım, tamamdır.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet, evet Naciye Hanım, gezdiriniz bakalım.
Evet, ben
Pardon.
Pardon. Buyurun.
Hadi Arisal, hadi Arisal.
Ha, kaçarım diyorsun. Tamam, peki.
Burası Nurhan Hoca'nın ve Naci Hoca'nın atölyesinin olduğu yer. Hem üretimlerin hem de kursların verildiği üretim atölyeleri.
Ha.
Doğru ifade ettiğimi düşünüyorum.
Evet, doğru. Şu an Bodrum'da bir otelin dizaynı aldık. Bu tablolar oraya gidiyor.
Öyle mi?
Evet, 140 tane tablo çalışacağız ve çalışıyoruz.
Süper.
İlk proje başladık.
Şimdiden iş yapmaya başladınız. Para kazanmaya başladınız. Süper.
Evet, açılışı yapmadan önce hemen organizasyonu yapıp kendilerine küçük de olsa gelir elde etmeye başladılar. Artık da Avrupa Birliği projesi aldılar.
Aldık.
Oo.
TEV destekli.
Evet, evet.
Kabul edilmişti değil mi?
O çok güzel.
Bir Avrupa Birliği projesi kabul
Evet, kabul edildi.
Evet, 2005 yılından beri ilk defa İzmit'te bir kadın kooperatifine gelen fon unvanını taşıyorlar kendileri.
edilmişti.
Taşıyorlar, evet.
2005 yılından beri İzmit'te fon gelmemiş.
Ya Yavuz Başkanım daha bismillah demeden para kazanmaya başlamışlar. Abi hibe fonu almışlar. Yani %10 mu?
<laughs> Düşünüyoruz.
Tamam. Bunlar geri dönüşüm değil mi?
Artı geri dönüşümler.
Evet.
İngiltere'de British şimdi benim dilim dönmüyor fazla.
British, evet.
Orada bir vakıfla da ortak olduk. Onlar da bizi İngiltere'den destekleyecekler.
Tamam. Süper.
Hatta İngiltere Büyükelçisi'ni bize davet ettik. Gelecekler.
Güzel, süper.
Güzel.
Tamam.
Yani o şekilde güzel.
İngiltere Ticaret Ateşesi'yle de şeyimiz var, hukukumuz var. Bir görüşelim.
Evet.
Tamam mı?
Onunla da görüşelim.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu pratiklerinizi. Tamam, peki görüşürüz. Tamam. <laughs> Görüşürüz, sağ olun. Hoşçakalın.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sağlık.
Evet.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Telefon ben şey yapayım.
Evet, bunlar.
Mis gibi tarih kokuyor.
Evet.
Şimdi geri dönüşümden Coca-Cola'nın kutularından yapılmış olan bir eser.
Ha.
Onu Coca-Cola'ya hazırladık.
Ha.
Biz vakıfla ilgili bir projemiz olacaktı.
Ha.
Hatırlıyorsunuz Coca-Cola.
Coca-Cola reklamı sever.
Evet, onları hazırladığımız tamamen geri dönüşümden hazır.
<laughs>
Yani buradaki ürünlerimiz biraz daha zayıf. Daha çok çalışmalar şey olduğu için başlangıçtayız.
Hı. Daha başlangıçtasınız. Çok güzel eserler var.
Evet, seramikçi olan arkadaşlarımızın ürettikleri.
Burada ne var?
Yani orası mutfağımız.
Mutfağınız, evet. Peki.
Mutfağımız.
Yukarı çıkıyoruz.
Bunlar yine peçetelerden yaptığımız heykellerimiz.
Evet, bu sergiyi biliyorum. Serginizi yapmıştık.
Evet, evet, sergimiz.
Bu eserleri göstermiştik. Bu bina da güzelmiş Ceren'cim.
Evet, evet, evet.
Evet. Küçük ama keyifli bir yer.
Vallahi güzelmiş Ceren'cim bu binada. <laughs> Evet. Tekrar merhaba.
Kahraman Bey'in eserleri.
Tekrar merhaba. Evet. Pek teşekkür ediyorum katkınız için.
Burasını
Hı hı.
şey olarak sanat atölyesi değil de sergi salonu olarak
Sergi odası olarak.
Ha, evet.
ayırdık. Her 15 günde bir burada bir sanatçıya yer vereceğiz. Bu oda onlara ait. Ücret talebini, öyle bir talebimiz hiç yok. Tanıtım amacıyla en iyi nereye götürebiliyorsak onları oraya götürmek üzere sergilerini açacağız.
Güzel.
Tanıtım amacıyla.
Güzel.
Ama Kahraman Bey'in zaten sergileri vardı.
Harika.
Bunu böyle biraz ünlü biriydi.
Bize katkısı oldu.
<laughs>
<laughs> Evet, çok güzel. Emeğinize sağlık.
Şu Cumhuriyet resmini göstereyim size.
Katkınız için. Tabii ki.
Bu 22 yıldır devam eden Cumhuriyet'in yıkanmayı gösteriyor.
Evet.
Bu Cumhuriyet'in değerlerini vurgulamak için.
Evet.
Kadınlar gitgide toplumdan yaraladı, gösteriyor.
Görünüyor. Evet.
Bir de bu resmi Türk olaylarında ölenler için.
Hı hı. Hmm.
Yine
Evet, hatırladım. Çok güzel hepsi. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz katkınız için. Evet, Naciye Hanım nerede? Burada mı? Evet, burası da başka bir odamız.
Evet, burada yine sergi
Merhabalar.
salonu, yapılan işler. İlk burada başladığımız kursta ilk iş, iki iş. Bunu özellikle koyduk.
Hı hı.
Yani bu atölyeden çıkmış olan bir çalışma. Onun için özellikle taktık bunları da.
Kursiyerimizin daha önce sanatla ilgili hiçbir tecrübesi yok. Onu belirtelim.
Fırça dahi tutmamış.
Fırça dahi tutmamış bir hocamız yapmış bunu.
Profesör kendisi, tıp evet hocası.
Öyle mi? Ha.
İlk çalışmaya göre oldukça başarılı kendisi.
Evet.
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 Tebrik ediyoruz.
Bu arada mobilyalar nerede? Var mıydı?
Mobilyalar benden.
Naciye Hanım.
Ha, belli hepsi.
<laughs> Buradan, bunların hepsi.
Hepsi kendileri eser zaten. Bu arada manzaranız da süper.
Manzaramız güzel.
Yani.
Perde.
Sedirler fen işlerinden başkanım. Onu ayrıca söylemek istiyorum.
Ha, tamam.
2016 yılında yapmıştık biz bu sedirleri. 2016'dan beri korumaya çalışıyoruz. Şimdi bu kadar güzel kadınların da olduğu yerde daha iyi bakılacak ve korunacak diye konağımız mutluyuz aslında.
Evet, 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 güzel.
Yalnız bina hakikaten güzelmiş yani. Bilseydim. <laughs>
Perdelerimiz de bizim kooperatif kadınlarımızın yaptığı perdeler. Yani onları da yapıyoruz. Hani şey yapmayalım böyle dışarıdan hazır almayalım. Onları da biz üretelim diye.
Ha, evet, çok güzel. Peki diğer odaya geçelim.
Burada kullanılan her şey daha önce bir hikayesi olan, hayat bulmuş, sonradan kullanılmaktan vazgeçilmiş eserler.
Hı hı. Ha. Peki.
Evet.
Yavaş yavaş koleksiyonumuz
Evet,
Bu da bizim Çınar.
var. Hoş
merhabalar Yavuz
Evet.
geldiniz efendim.
Başkanım.
Burası bizim odamız.
Nasılsınız?
Burası Nikomedya
Aa,
Evet.
odası.
Nikomedya.
Evet.
Yalnız Nikomedya Vakfımızın da hediyelik eşya tercih şeyleri değişiyor.
İrtibat büromuz.
Alternatifleri artıyor değil mi?
Artıyor.
Güzel.
Yavaş yavaş
Tabii kooperatif biraz bekledik ama onların kuruluşları vesaire vardı.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlarla konuşuyoruz. Onlara neleri arzu ettiğimizi gösteriyoruz. Bunun üzerine yorum yapabileceklerini ayrıca başka örneklerle ifade ediyoruz. Sebebi direkt kopya olması hem de biraz daha görselliği yüksek derecede olsun diye.
Evet.
Onları yapıyoruz, çeşitlendiriyoruz. Birkaç tane daha var öyle. Naciye Hanımlar da bu telaştan kurtulduktan sonra bize hatta şimdiden başladılar ürünler şey yapmaya.
Tekrar. Bu ürünlerimizi yavaş yavaş başladık.
Aramızda onunla ilgili bir protokol hazırlıyoruz. Onları yapacağız.
Güzel.
İyi olacak.
Bence de.
Evet.
Evet, gördüm.
Evet, evet, evet.
En sonki kolye detayı da çok hoştu. Onu takmaya kıyamadım bu arada, kırılır bir şey olur diye. Öyle, <laughs> evet, özel günlerde takacağım onu.
<laughs> Evet.
Ama biz onu gerçekten hem sergileyelim bir örneğin daha hem de satalım.
Onu işte buralarda
<laughs>
Evet, onun için bir girişim var Yavuz Başkanım.
Tamam.
onu sergilemek için çekiniyoruz. Biraz değerli
Ay buraya şimdi mutlaka burada ciddi bir tarih rotası içerisinde ya burası, ciddi bir yerli turist şeyi de var.
diğer şeyler göre.
Burada bir gezici.
Dün sabahleyin ağırladık. Bu telaşın arasında turistleri ağırladık biz burada.
Aynı zamanda öyledir ya, müzelere gittiğinizde illa bir şey satın almak istersiniz. O bence böyle satın alınacaklar arasında çok güzel bir yer yapıyor.
Şimdi bu gördüğünüz vitrin İZGİP ve Kadın Kooperatifi'nin ortaklaşa ürünlerinin sadece temsilleri. Yani biz bunlar üzerinden karar verip bu noktada satışa çıkaracağız ama aynı zamanda çarşı merkezde de hazırlık yaptığımız bir yer var sizin öncülüğünüzde.
Hı hı.
Orada da satış ofisi kuracağız. Çarşı merkezi daha güvenlikli buluyoruz. Hem zabıta noktasına yakın hem kameralar noktasında.
He. Evet.
Burada da mesela
Yavuz Başkan'ın kolyeleri oraya gidecek büyük ihtimalle.
şimdi şöyle onlardan 5 tane aldık var elimizde duruyor. Ama web sayfamız da hazırlanıyor.
Evet.
Web sayfasından da satış düşünüyoruz. İşte orada web sayfasında sunduğumuz an elimizde olmalı. Onlardan şu anda yok. Yeniden yaptırıyorlar aldığımız yerde.
Hı hı.
Öyle bir şeye düşmeyelim istedik ama buraya da bir tane konulabilir.
Güzel.
Güzel bir şey.
Evet.
Tanıtım modeli olarak sizi önceliklendirdik. Siz ne kadar çok takarsanız bizim kolye o kadar görünecek.
He, peki.
Evet. Hatta kızdım da. Dedim niye basın yayın doğru düzgün tanıtmadı bunu diye.
<laughs> Peki bunu şey yapacağız. Güzel.
Şey yaparız buraya.
Peki.
Bir tane kilitler var ya Naciye.
Efendim.